Herkese merhaba. Ben Resul Bulut. Bugün Türkiye Basketbol Ligi ve İspanya Ligi'nden sizler için dört karşılaşmayı yorumladım. Maçlara geçmeden önce eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Günün maçlarına geçmeden önce her zaman yaptığımız gibi hızlıca düne bir göz atalım. Fenerbahçe Baskonya mücadelesinde ilk yarı yetmiş dokuz buçuk üst seçimini sizlere önermiştim. Karşılaşmanın ilk yarısında seksen beş sayı çıktı ve bu tercihim başarılı oldu. Partizan Anadolu Efes mücadelesinde ise ilk yarı seksen bir buçuk üst bahisimiz vardı. Bu karşılaşma aynı zamanda dün öne çıkardığım seçimdi. Yine epey ilginç bir maç izledik ve önerim başarısız oldu. Virtus Bologna Maccabi Tel Aviv karşılaşmasında Virtus Bologna galibiyetini sizlere önermiştim. Bologna epey çekişmeli geçen mücadeleyi zor da olsa kazanmayı başardı ve bizi de yanıltmadı. Barcelona Panathinaikos karşılaşmasında eksi yedi buçuktan maç sonu bir tercihim vardı. Barcelona uzun süre çok rahat götürdüğü mücadelede çok kötü bir son çeyrek oynadı. Karşılaşmayı yetmiş dört altmış sekiz kazandılar ve biz de bir basketle yapmış olduk. Dün sizlere günün teklisi dışında iki farklı kupon önermiştim. Fenerbahçe ilk yarı yetmiş dokuz buçuk üst ve Barcelona ilk yarı kırk bir buçuk üst ikilisi bizi yanıltmadı. Diğer kuponumuzda Virtus Bologna maç sonu bir tercihimiz geldi ama Barcelona son çeyrekte zorla rakibini maça ortak ederek iki sayıyla bizi üzdü. Dubleyi kaçırdık. Önümüzde güzel bir hafta sonu bülteni var. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugünkü ilk maçımız Bahçeşehir Koleji Konyaspor. Sezona sakatlık problemleriyle başlayan Bahçeşehir Koleji bir türlü çıkış yakalayamadı. Petkim galibiyeti sonrası son dört maçı kaybettiler. Geçtiğimiz hafta Büyükçekmece karşısında da epey çekişmeli geçen bir mücadele sonunda son toplu isabeti bulamayarak mağlup oldular. Dışarıdan çok düşük yüzdeyle oynadılar. Langston Hall'un ardından Jaka Blažič de son maçta sakatlıktan döndü. Jerry Bussiel, Yiğit Arslan ve Jaka Blažič üçlüsünden gelen toplam kırk sekiz sayı galibiyete yetmedi. Son maçlarda oynamayan Jamar Smith de hafta içinde takıma döndü. Konyaspor ise son altı karşılaşmada beş mağlubiyet aldı. Alex Perez'den yoksun çıktıkları Darüşşafaka deplasmanında kaybetmelerine rağmen çok iyi mücadele ortaya koymuşlardı. Geçen hafta Alex Perez'in yanı sıra takımın bir diğer önemli ismi Raşit Süleyman'dan da yoksun çıktıkları mücadelede farklı mağlup oldular. Hücum tarafında bir şekilde skor etmelerine rağmen savunma tarafında Bursaspor'u durdurmayı başaramadılar. Konyaspor'da Raşit Süleyman'ın sakatlığı devam ediyor. Son iki maçı kaçıran Alex Perez ise takımla beraber İstanbul'a geldi. Bahçeşehir Koleji'nde Blažič ve Smith'in dönüşleri önemli. Sezon başından beri ilk kez tam kadro olacaklar. Önlerinde zor da bir fikstür var. Artık çıkışa geçmeleri gerekiyor. Bahçeşehir Koleji'nin zor da olsa kazanacağını tahmin ediyorum. Sıradaki maçımız Darüşşafaka Karşıyaka. Darüşşafaka ilk dört karşılaşmada üç mağlubiyet aldıktan sonra son beş maçını kazanarak çıkışa geçti. Alex Perez'den yoksun Konyaspor karşısında beklediğimden daha fazla zorlanmalarına rağmen Gabriel Olaseni'nin bitime bir saniye kala faul çizgisinden bulduğu sayılarla kazanmayı başarmışlardı. Geçtiğimiz hafta Manisa deplasmanında çok rahat bir galibiyet elde ettiler.
Hücum tarafında çok rahat maç çıkarttılar. altı farklı oyuncudan çift tane skor katkısı geldi. Manisa maçında sakatlanan ve oyuna devam edemeyen Ercan Osmanlı'nın bu karşılaşmada oynama durumu belirsiz. Lloyd Pandy'yi kadroya katmışlardı fakat yeni transfer Pandy'nin henüz lig lisansı çıkarılmadığı için bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Karşıyaka ise üç maçlık mağlubiyet serisinin ardından son üç maçını kazanarak çıkışa geçti. Merkez Efendi galibiyeti sonrası Anadolu Efes deplasmanında da iki uzatma sonunda kazanmayı başarmışlardı. Geçtiğimiz hafta iç sahada Petkim'i çok rahat geçtiler. Eric McCollum otuz sekiz sayılık harika performansıyla takımını zafere taşıdı. Vitto Brown da çok iyi performans ortaya koydu. Rakibe çok fazla top kaybı yaptırdılar. Öğle seansında bizi keyifli ve güzel bir karşılaşmanın beklediğini söyleyebilirim. Son topa kadar çakışma beklediğim mücadelede handikap avantajıyla beraber Karşıyaka'nın yanında olacağım. Sıradaki maçımız Büyükçekmece Galatasaray. Sezona yedide sıfırla başlayan Büyükçekmece zorlu fikstürüne rağmen yedi gün içinde üst üste aldığı üç galibiyetle hayata döndü. Bursaspor galibiyetinin ardından erteleme mücadelesinde Anadolu Efes'i devirmeyi başarmışlardı. Geçtiğimiz hafta iç sahada epey çekişmeli geçen mücadelede de Bahçeşehir Koleji'ni mağlup etmeyi başardılar. Jordan Crawford yirmi dört sayılık harika performansıyla yine takımın hücumunu sürükledi. Rivers da iyi bir maç çıkarttı. Galatasaray da sezona çok kötü bir başlangıç yaptıktan sonra son beş maçta dört galibiyet alarak toparlandı. Geçtiğimiz hafta Gaziantep karşısında mücadele hücumda kötü bir başlangıç yapmalarına rağmen ikinci çeyrekle beraber oyunun kontrolüne geçirerek rahat bir galibiyet aldılar. Reboundlarda üstünlük kurdular. D-Boss, Dylan Ennis ve Tyrese McGee üçlüsü takımı hücumda sürükledi. Sadık Emir Kabaca da son maçlarda epey formda. Ben yine keyifli bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum. Büyükçekmece tempoyu seven bir takım. Galatasaray da Büyükçekmece'nin temposuna eşlik edecektir. Hücum silahlarının ön planda olduğu yüksek skorlu bir karşılaşma izleriz. Ayrıca Galatasaray'ı da galibiyete bir adım daha yakın görüyorum. Bugünkü son karşılaşmamız İspanya Basketbol Ligi'nden Murcia Gran Canaria karşılaşma saat yirmi iki kırk beşte başlayacak. Murcia üç maçlık mağlubiyet serisinin ardından geçtiğimiz hafta iç sahada Real Betis karşısında kazanarak moral buldu. Uzun süre çok rahat götürdükleri mücadeleyi son bölümde krize soksalar da hata yapmadılar. Dışarıdan çok düşük yüzdeyle oynamalarına rağmen Nemanja Radovic yirmi sayılık harika performansıyla takımın hücumunda sürükledi. Hücum reboundlarında kurdukları üstünlük belirleyici oldu. Sezona iyi bir giriş yapan ve ilk dokuz karşılaşmada yedi galibiyet alan Gran Canaria ise son iki maçını kaybetti. Bilbao mağlubiyeti sonrası geçtiğimiz hafta iç sahada Baskonya karşısında sezonun en ağır mağlubiyetini aldılar. Mücadeleye çok kötü başladılar ve ilk yarıdan havlu attılar. Dışarıdan çok düşük yüzde oynamalarının yanı sıra savunma tarafında da rakibini durdurmayı başaramadılar. dokuz üçlük isabeti bulan Marcus Howard karşısında çaresiz kaldıklarını söylersek yanlış olmaz. Hafta içi Euro Cup'ta Budućnost karşısında zor da olsa uzatma sonunda kazanarak moral buldular.
Murcia'da Jordan Davis'in sakatlığı sürüyor. Gran Canaria'da Kıyacic'in de dönüşüyle beraber eksik oyuncu bulunmuyor. Murcia'nın iç sahada oynadığı son beş karşılaşmada ortalama yüz altmış beş sayı çıktı. Son iki maçını düşük skorda kalarak kaybeden Gran Canaria'nın da hücum tarafında daha etkili performans ortaya koymasını bekliyorum. Önerim yüz elli dokuz buçuk üst olacak. Günün teklisi Bahçeşehir Koleji Konyaspor mücadelesinden geliyor. Evet, zor bir karşılaşma seçtiğimi kabul ediyorum. Bahçeşehir Koleji gerçekten sezona sakatlık problemlerinin etkisiyle çok kötü başladı. Bir türlü toparlanmayı başaramadılar. Lexton Hall'un ardından geçen hafta Jaka Blazic'in de takıma dönüşü önemli oldu. Bir süredir oynamayan takımın en önemli isimlerinden Jamar Smith de hafta içi takıma katıldı. Uzun bir aradan sonra tam kadro çalışabildiler. Ev sahibi ekibe güvenmek zor olsa da önlerinde gerçekten sıkıntılı bir fikstür var. Artık çıkış yakalamaları gerekiyor. Sakatların da dönüşüyle beraber Bahçeşehir Koleji'nin zor da olsa kazanacağını tahmin ediyorum. Önerim maç sonu bir olacak. Günün ikilisine geçecek olursak Darüşşafaka Karşıyaka mücadelesinde son topa kadar bir çekişme bekliyorum. Artı dört buçuk handikapla beraber maç sonu iki tercihim var. Büyükçekmece Galatasaray mücadelesinde de yüksek skorlu bir karşılaşma bekliyorum. yüz altmış buçuk üst seçimini sizlere öneriyorum. Sizler için Türkiye Basketbol Ligi'nden bir ikili daha hazırladım. Bahçeşehir Koleji Konyaspor mücadelesinde Bahçeşehir Koleji ilk yarı kırk buçuk üst, Büyükçekmece Galatasaray mücadelesinde de maç sonu iki seçimlerini sizlere öneriyorum. Bugün Türkiye Basketbol Ligi ve İspanya Ligi'nden sizler için seçtiğim dört karşılaşmayı yorumladım. Öne çıkan seçimlerimi de yine ayrıca belirttim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın.